Arkadaşlar merhaba. Sabah beş buçuk altı sıralarında bir ineğimiz doğum yapmış. Rahat bir doğum yapmış. Biz yoktuk. Geldiğimizde buzağı vardı. Biz de şaşırdık. İlk beş altı saat içinde ağız sütünü içmesi gerek buzağının. Biz genellikle bir doğduktan üçüncü saat üç dört saat sonra içiriyoruz. Çünkü buzağı ilk doğduğunda biraz tok oluyor. Rahat içmiyor ağız sütünü. Biz de o yüzden üçüncü dördüncü saatlerinde içiriyoruz. Babam, babam aşısını falan yapmış. Şimdilik, şimdilik sağlıklı. Annesinden yanından, annesinin yanından getirdiğimiz için biraz şaşkın. Boynuna da bir tasma taktık. O yüzden ipe de bağladık. Şaşkın birazcık. Güzel bir damızlık buzağı.